Selam arkadaşlar, Köy Defteri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yaman'la beraber gezintiye çıktık. Şöyle bir köyün etrafını dolaşacağız. Eski tarihi çeşmeleri gezeceğiz. Bakalım bulabilirsek mantar toplayacağız. Biraz da keyik toplayacağız. Onu da gösteririm size bilmeyen arkadaşlar için. Umarım iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Yaman'la beraber bugün gezintiye çıkıyoruz. Hadi bakalım. Gel bakalım Yaman. Eşim ve oğlum Beyşehir'e gittiler. Tiyatro gösterisi olduğu için. Onlar tiyatroya gitti. Ben de Yaman'la beraber dağlara gezintiye çıktım. Bugün hava çok güzel. Biraz esiyor. Fakat hava güneşli. Güneş terletiyor, gölge üşütüyor. Öyle bir hava var. Konya'dayız. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Konya'nın Beyşehir ilçesi Kayabaşı köyündeyiz arkadaşlar. Daha önceki gittiğimiz çeşmeye gideceğiz arkadaşlar. Fakat oradan ormana gitmeyeceğiz. Oradan diğer çeşmeye gideceğiz. Orası da çok güzel bir yer. Serin ve gölge bir yer. Orayı da göstereceğim size. Yaman'la beraber. Rüzgar sesinden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Henüz mikrofon alamadık daha. Şu an elimizdeki imkanlar kısıtlı olduğu için. Yaman yine dün kayboldu arkadaşlar. Yine dün akşama kadar Yaman'ı aradım. Biz sabahtan odun kesmeye gitmiştik. Yaman'ı götürmemiştik yanımızda. O da arabaya bindiğimiz yerde bizi bekliyormuş. Akşama kadar bizi beklemiş. Onu aradım akşam. En son buldum yani, gitmesem orada bekleyecek daha. Dün öyle bir olay yaşadık. Yaman yine bizi, yüreğimizi ağzımıza getirdi. Önceki geldiğimiz çeşmeye geldik. Bu çeşmenin de suyu kireçli arkadaşlar. Bu sudan içmiyoruz. Daha öncesine kadar bilmiyordum, içiyordum. Kireçli olduğunu öğrendikten sonra içmiyorum artık. Dağdan gelmesine rağmen kireçli. Yaman. <laughs> Ne yapıyorsun? Yaman. Yaman bizim artık sadık arkadaşımız oldu. Henüz tam büyümedi. Şu an orta boylarda. Ama duyuları çok kuvvetli. Koku alma olsun, ses duyma. Hepsi full çalışıyor. Tam bir av köpeği olmasa da annesi av köpeği. Şu manzaraları size göstereyim arkadaşlar. Yapraklar dökülmeye başladı. Yine de yeşillik alan mevcut.
Evet. Yapraklar sarardı artık, kış geldi. Kış biraz geç geldi sanki. Bilmiyorum sizin oralarda nasıl. Yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yorum yazmaktan çekinmeyin. Eleştirilere de açığız. Eleştiri de yapabilirsiniz. Her türlü yoruma açığız arkadaşlar. Hakaret, küfür olmadığı sürece istediğiniz şekilde yorum yapabilirsiniz. Yaman hadi suyunu iç bakalım. Evet, her yer kurumuş yaprak. Kamera sallantısı için de kusura bakmayın arkadaşlar. Gimbal siparişi verdim. Onunla kamera sarsıntısına son vereceğiz. Şimdilik sizlerden özür diliyoruz. Yaman gel. İçtin mi suyunu? Hadi iç suyunu da gidelim. Buradan içeceksin, aşağıdan içeceksin, gel. Oradan nasıl içeceksin? Gel. <laughs> Yaman. <laughs> Hadi gel. Şuradan in. Gel. Yaman gel. Gel buradan iç. Hadi gidiyoruz ama orada. Kuş tüyleri var. Kuş yemişler orada. Hadi gel gidiyoruz. Burada durmayacağız. Öteki çeşmede duracağız. Orada mola vereceğiz. Hadi gel. Hadi Yaman gidiyoruz. Pelitler de yerlere düşmüş. Pelit ağaçlarından. Geçen gün biraz toplamıştım. Bugün keyik toplayacağız. Keyik ağacı buldum bir tane. Tadı çok güzel. Bilmeyen arkadaşlar için de göstereceğim. Keşke çuval getirseydim. Bayağı var çünkü. Geçen sefer de bu çeşmeden böyle bu tarafa gitmiştik. Hatta şu kayadan bir çocuk düşmüş. Onu anlatmıştık size. Onu duyunca çok üzülmüştüm zaten. Bu çeşmeden dümdüz gitmiştik. Fakat yukarıdan sağa girip ormana girmiştik. Bu sefer ormana girmeyeceğiz arkadaşlar. Sağa girmeden düz devam edip diğer çeşmeye varacağız. Biraz orada soluklanacağız. Gel Yaman. Ne oldu? Ne oldu Yaman? Bir şey mi var? Mantar bulursan haber ver. Ne var orada? Yaman gene bir, bir yere gidiyor arkadaşlar. Ne var acaba? Yaman. Ne var orada? Neredesin? Nereye gidiyor? Arkadaşlar Yaman derinlere daldı. Ben oraya giremeyeceğim. Bir şeyin kokusunu aldı herhalde.
Var mı bir şey? He? Yok orada bir şey oğlum. Hadi gel. Evet, diğer çeşmemize geldik arkadaşlar. Şurada üstü görünüyor. Yaman. Burada dinlenelim mi biraz Yaman? Evet, burası da çok güzel. Sessiz, sakin. Dağın yamacında bir yer. Şuradan tepeye çıkıyor. Şurası da mermer ocağı. Evet, şurası geniş bir alan. Gel bakalım Yaman. Evet, burada tam piknik yapılacak yer. Yaman oradan değil, gel buradan. Oradan nasıl ineceksin? Tepeye çıktın. Gel. Evet, ben buraya gelmeyeli yaklaşık iki sene olmuştur arkadaşlar. Çeşmemiz bu. Şuraya da oturma yeri koymuşlar. Çok güzel bir yer. Esiyor böyle, havadar. Mis gibi temiz hava var. Bu çeşmenin yapımında rahmetli kayınbabamın da katkısı olmuş. Hem maddi hem manevi. Çeşmenin yapımında da çalışmış. Yaman, susadın mı? <laughs> Acıktın mı? Ben sana yemek vereyim. Evet, tarihi görünüyor mu? Evet, bin dokuz yüz elli dört. Tam okunmuyor ama evet, bin dokuz yüz elli dört. Evet, yazılanı okuyabilmek için biraz yaklaşayım. Bir su içti. Gerisini okuyamıyorum arkadaşlar. Ne oldu ya ama? Tamam, gel. Şurada biraz dinlenelim. Burası da esiyor. O da üşütüyor biraz. Allah'tan sıkı giyindim. Yaman, acıktın mı? Tamam.
Orada bir şey var diyor ama orada bir şey yok. Bir bakalım. Çantamı bırakayım. Sırtım da terlemiş. Esiyor bir de. İnşallah hasta olmayız. Ne oldu ya ama? Bir şey yok orada. Oraya mı çıkacaksın? Ne yapacaksın orada? He? Ne var orada? <laughs> Define mi var Yaman, ne var? <laughs> Tamam, iç suyunu gel, bir şey yok. Ne yapalım şimdi, orayı mı kazalım? Kendim ve Yaman için biraz yiyecek ve su getirmiştim. Şimdi biraz mola verdik. Onları yiyelim. beş on dakikada mola verelim, sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar merdivenli kuyuya geldik. Burayı daha önce araştırmıştım. yüz elli yıllık olduğu söyleniyor. Merdivenleri falan kırılmış arkadaşlar. O tarafa gidemiyorum. Onun dibinde de kuyu var. Su kuyusu. Merdivenler tehlikeli. Buraya daha önce geldiğimde şu en üst basamağa kadar su vardı arkadaşlar. Doluydu içi. Şimdi yağmurlar da pek yağmadığı için burası dolmuyor. Böyle eski bir kuyu arkadaşlar, merdivenli. Yok, ilginç bir kuyu. Yaman, Yaman da içine girecekti de engel oldum. Allah korusun düşebilir. Evet, burası da çok güzel bir açık alan. Evet, yukarıdaki çeşmeden buraya indik arkadaşlar. Buradan da yukarı çıkacağız. Hadi gel Yaman. Devam ediyoruz. O kuyuya girecektim de tehlikeli arkadaşlar, girmek istemedim. Allah korusun. Başımıza bir iş gelmesin. Taşlar pek sağlam görünmüyor, merdivenleri. Gel Yaman. Evet, sol taraf orman. Yaman, mantar var mı? Var mı şey oğlum?
Yok mu? Gel tamam. Bir kere yağmur yağsa ertesi mantar çıkacak da yağmur da yağmıyor arkadaşlar. Evet, çevre köyden bir adet eşek bulduk. Hem de uygun fiyatlı arkadaşlar. altı yüz T L'ye eşek bulduk fakat almaktan vazgeçtik. Parasından değil. Ama şimdi kış geldi arkadaşlar. Eşek için yem ve saman bulunmuyor şu an bizde. O yüzden o sıkıntı var. İnşallah bakalım kış bitince eşek almayı düşünüyoruz. Şimdilik askıya aldık. Saman stoğumuz yok, yem stoğumuz yok. Onu yazdan ayarlamamız lazım samanlı yemini. Anca öyle olur. Şimdi köye geleli de üç ay oldu. Saman yem ayarlamadık. İnşallah kış bitince eşek alırız. Tabi bu fiyatlarda olur mu onu bilemiyorum. Kış ayları olduğu için belki de ucuza satıyorlar. Bu keyik duruyor ama daha önce görmemiştim ben de ama tadı çok güzel. Tadı nasıl tarif edeyim size? Armut, ekşi armut düşünün. Armut, mandalina, limon karışımı düşünün. Ama tadı çok güzel. Şimdi bunlardan toplayacağım. Toplayabildiğim kadar. Yerlere dökülmüş zaten, görüyorsunuz. Ağaçta da var. Ağaçtakileri de silkeleyebilirsem silkeleyeceğim. Evet, tadı çok güzel. Ben sevdim. Evet arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.